Siz biraz gelir misiniz şöyle?
Bak kızım, kimseye bir şey olmasın diye geldim. Söyleyin versin benim ilacımı.
Burada öyle biri yok. Belli ki yanlış gelmişsiniz işte.
Ama burada çalıştığını söyledi. Hediyeyle beraber çalışıyormuş.
Demek ki yalan söylemiş.
Kızım bak bu işin vebali büyük. Gel Hediye'ye bir soralım.
Hediye yok burada. Lütfen artık rahatsız etmeyin bizi.
Ama
Ya yeter artık diyorum, yok burada, yok.
kızım bak bu işin vebali büyük. Olur da birisi ölecek olursa bu iş bana kadar sıçrar. Katil oluruz.
Ee, yeter canım, uğraşamayacağım sizle. Hadi size iyi günler.
Kızım, kızım verin ilacı. Kızım verin. Kızım verin. Kimseye içirmeseler bari.
Ne yani? Zehra ölecek mi?
Ne oluyor bana?
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ne yaptın sen, ne yaptın? Hemen çayı al getir buraya. Şu başıma açtığın dertlere bak ya. Bir şeyi de doğru düzgün yap Nazan. Bir şeyi de doğru düzgün yap.
Ama
Yok. Yok sen bunu da beceremezsin. Çekil önümden beceriksiz.
Alev Hanım... Bir şey mi oldu? İyi gözükmüyorsun.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Ne yedin bugün? Bir şey dokunmuş sanki.
İyiyim dedim ya.
Ne hali varsa görsün.
Bırak. Bırak.
İyi değilsin sen.
Ömer'e dokunuyordu. O, o ezik Ömer'e dokunuyordu. Allah kahretsin! Sakin ol. Alev sakin ol. Az kaldı. Kurtulacaksın o ezikten.
Dur. Kimseye haber verme gerek yok.
Ama hastaneye gitmen lazım.
Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Evde olduğumu öğrenmesinler. Önce biraz kendimi toparlayayım. Sonra.
Böyle bir şey nasıl saklarım? Ya daha kötü olursan?
Zehra? Zehracığım. Allah Allah. Gelmedi mi daha?
Kusura bakma Ayşe, banyodaydım.
Neyin var? Zehra fenalaştı mı yoksa yine? Odanda da yoktu.
Yok yok, iyiyim. Asya nerede?
Uyuttum. Annem de odasına çekildi. Sen neredeydin?
Ben.
Şey, ben seni odanda göremeyince abimi aradım. Ya telaşlandırdım galiba, konuştunuz mu?
Ha, konuştuk.
Hı, tamam. Ben bir aşağı ineyim. Nazan Hediye abla da yoktu ortalıklarda. Bir onlara bakayım. Görüşürüz canım.
Neden geldin? Ayşe'nin yanında kalmalıydın. Ayşe şüphelenirse
Ateşin var.